Merhaba arkadaşlar. Yine e, ikizkenar üçgen ve eşkenar üçgen konusunu anlatmaya devam ediyoruz. Geçen dersimizde burada kalmıştık ve buradan itibaren devam ediyoruz. Evet, yine ikizkenar üçgenle ilgili sorumuz gelmiş. Okuyalım. A B kenarı B D eşitmiş. A B kenarını hemen çizelim. B D kenarına eşit. Dolayısıyla buradaki A açısı taban açı, D açısı taban açı. Taban açılar eşitti. Peki taban açısından ikiz kenara indirdiğimiz dikmelerin uzunluğu da birbirine eşit olduğu için indirdiğim bu A H D E'ye eşit olduğu, yani burası da yedi oldu. Sonra taradığım bu dik üçgende açının karşısı yedi, doksanın karşısı x. Hangi açı? otuz. Neydi otuzun karşısı? Hipotenüsün yarısı. yedi ise o halde hipotenüsümüz on dört. Aradığımız cevap da o zaman on dört olmuş oldu. İkinci özelliğe geçiyoruz değerli gençler. Bakınız bir ikizkenar üçgen var. A B kenarı eşit A C kenarı. Evet. Taban açıları birbirine eşitti. Onları da bir kez daha gösterelim. Tabanın herhangi bir yerinde rastgele bir nokta alıyoruz. Tabanın herhangi bir yerinde rastgele bir nokta aldık. Örneğin bir P noktası aldık. Sonra o noktadan ikiz kenarlara dikmeler indirdik. O noktadan ikiz kenara dikme. P E'ye, P D'ye bakınız dik olarak indirdik. Bu kuralımız şu. İndirdiğimiz bu dikmelerin toplamı buradaki B H yüksekliğini verecek. Olay bundan ibaret. Üçüncü özelliğimiz yine bir ikizkenar üçgen olduğuna göre taban açıları birbirine eşittir. Buradaki açımız alfa, buradaki açımız alfa. İşte ikiz kenar üçgen. Sonra taban herhangi bir yerinde rastgele bir nokta alıp bu sefer ikiz kenarlara paralel çizdim. P E ile de A B paralel. Buraya eğer x dersek, y dersek paralel kenar görüyorsunuz. X ise A E de x, P E Y ise A D de Y. Arkadaşım A B kenarı madem E P'ye paralelse yöndeş açıdan açımız alfa. Alfaya alfa, y ise y. Bakınız bir kenar ne oldu? X artı y. Kuralsa şu. Taban herhangi bir yerinde bir nokta alıp ikiz kenara paralel çizersem çizdiğim paralellerin toplamı ikizkenar üçgenin eşit kenarını vermiş olacak. Son bir notumuz kaldı bununla ilgili. Bakınız A B eşit A C ikizkenar üçgen. Eşit açıları gösteriyoruz. A C'yi dışa doğru uzattım. B C'yi uzatıyorum. Taban üzerinde dışarıdan bir nokta alıp ikiz kenara dikme indiriyorum. İkiz kenara dikme indirdim. Dikmenin birisi dışa, biri içe gelmiş. Buna biz H F'ye, H F'ye H bir demişiz. Sonra D F'ye de H iki demişiz. Burası H. Kuralımız şu. Buradaki H'ı bulmak için H bir eksi H iki yapıyoruz. Bunu da size şöyle ispatlayalım.
Değerli gençler bakınız, buradaki açımız alfa, buradaki açımız alfa. Ters açı alfa. Alfa doksan, burası nokta olsun. Alfa doksan, o halde burası da nokta olmuş oldu. D F'ye H iki demiştik. Açıortay üzerinde açının kollarına indirdiğimiz dikmeler birbirine eşitti. Dike kadar olan kollar da birbirine eşitti. Dolayısıyla burası da H iki olmuş oldu. Burasına H dedik. O halde dikdörtgenden H oldu. Eğer toplarsam F H'ı, yani H artı H ikiyi toplarsam bu da H bire eşit olduğu için buradan H eşit H bir eksi H iki ifadesi gerçekleşmiş olur. Şimdi bunlarla ilgili beraber soru çözmeye devam ediyoruz değerli gençler. Bakınız ikinci özellik neydi? Eğer ikizkenar üçgense tabanın herhangi birinde rastgele bir nokta aldığımızda ikiz kenara dikme indirdiğimizde indirdiğimiz bu dikmeler toplamı bize şöyle bir dikmeyi verecekti. Yani üç, beş daha bu dikmemiz sekiz oldu. otuzun karşısı artık burada otuz, altmış, doksan üçgen oluştu. otuzun karşısı hipotenüsün yarısı. otuzun karşısı sekiz ise hipotenüs o zaman on altı. Dolayısıyla aradığımız cevap da on altı olmuş oldu. Değerli gençler bakınız yine bir ikizkenar üçgen vermiş. A B kenarı eşit A C kenarı. Evet. Şuradaki P E ile P D'nin toplamı bize şöyle bir dikmeyi verecekti. O halde iki artı altı sekiz. Yalnız A B kenarını on vermiş. A C kenarını da on vermiş. Arkadaş taradığım yerde özel üçgen var mı? Kim? sekiz, on üçgeni vardı. altı. ondu A C. O zaman Hacı'ya kaç kaldı? dört kalmış oldu. Eğer buradan alt tarafta mavi ekranla taradığımız yerde Pisagor bağıntısını yaparsam x'imizi elde etmiş oluruz. Pisagor'umuz şuydu. Hipotenüsün karesi eşittir dik kenarın karesi dördün karesi artı sekizin karesinin toplamıydı. Buna göre x kare eşittir on altı artı altmış dört, o da eşittir seksen. seksen kök dışına dört kök beş. Neden? Çünkü on altı çarpı beştir. on altı dört çıkar, beş kalır. O halde aradığımız cevap dört kök beş olmuş oldu. Son derece güzel bir soru gençler. Bakınız eğer geniş açıysa, eğer A B eşit A C ikizkenar üçgen ve tepesi geniş açıysa tabanın herhangi birinde rastgele bir nokta alıp ikizkenara dikme indirmişsek buradaki dikmelerin toplamı dışarıya çıkan dikmeyi verecektir. Bakınız bir kez daha açıklayalım. Burası geniş açı olduğu için ikizkenar üçgenin Kollarını da gösterelim. Buradaki açımız alfa, alfa. Bunlar eşit. Buradaki iki dikmenin toplamı bize bir dikmeyi verecekti. Ama geniş açı olduğu için dikme şeklin dışına gelmiş olacaktır. O halde üç artı altı bize buradaki dikmeyi verecekti. yüz otuz beş ise bütünleri kırk beş. kırk beş doksan, kırk beş üçgenimiz var. O halde dokuz, dokuz. Burası ne oldu? dokuz kök iki oldu. A B ve A C bunların değeri dokuz kök iki olmuş olur. Hatırlarsak eğer üçüncü özelliğimizi ikizkenar üçgen A B ile A C eşit. Taban üzerinde rastgele bir nokta almışız ve bu noktadan biz ne yapacağız arkadaşlar? Bakınız o ikizkenara paralel çizmişsek paralellerin toplamı bize ikizkenar üçgenin eşit olan bir kenarını verecekti. Yani direkt kural sorulmuş burada. Evet, A B eşit A C on. A B kenarı eşit A C kenarını on vermiş. Yani bu kenarımız on. O halde ben hemen otuza karşı bir dikme indirirsem. otuzun karşısı hipotenüsün yarısı burası beş. Şuraya P D'ye H iki diyelim. P F'de H bir diyelim. Şu dikmeye de H dersem neydi bizim kuralımız? H eşit H iki eksi H bir. Dolayısıyla H beş. H iki P D'ydi zaten. Eksi H bir o da P E olmuş olur. Buradaki işlem P E idi. P D eksi P E sormuştu. O da beşe eşit olmuş oluyor. Değerli gençler, ikizkenar üçgenle ilgili gelebilecek son derece güzel bir soru. Buna dikkatlice bakmamız lazım. Evet, iki yıldızlı bir soru diyebiliriz. Dikkat isteyen bir soru. B A C açısı, B A C açısı, buradaki açımız alfa ise B D E açısı, buradaki açımız da iki alfa olur diyoruz. Sonra dik üçgende muhteşem üçlüyü görmemiz lazım. Hipotenüs ikiye bölünmüşse B E de onlara eşit olur. Bu üçüne birden biz muhteşem üçlü diyoruz. Sonra A E ile E B eşit. O halde açımız alfa olmuş oldu. Şuraya beta dersem, dikkat edersek alfa artı beta kaç derecedir arkadaşlar? doksan derece. Taradığım üçgende iç açılar toplamı yüz seksen. iki alfa var, beta var. Peki alfa artı beta doksan ise iki katını alsam o halde iki alfa artı iki beta mı yüz seksen derece olur? Dolayısıyla bir kez daha eğer soruya göz atarsak demek ki iki alfa ile iki beta'nın toplamı yüz seksen. iki alfa ile iki beta'nın toplamı yüz seksen. Beta ise buradaki açımız da beta oldu. Beta beta olunca burada güzelce bir ikizkenar üçgen çıktı. dokuz ise B'de, o halde x'imiz de dokuz olmuş olur.
Evet gençler, ikizkenar üçgene noktayı koyduk. Şimdi eşkenar üçgene başlıyoruz. Diyoruz ki bütün kenarları birbirine eşit olan üçgene eşkenar üçgen diyoruz ve her bir iç açısı da altmış derecedir. Hemen bunları yazarsak. Arkadaşlar bir kenarına eğer A dersek bu üçgenin çevresi, eşkenar üçgenin çevresi üç A. Bir de alanı verelim. Alan A B C üçgeni A kare kök üç bölü dört olmuş olur. Burada son derece önemli bir not var. Bakınız, eşkenar üçgende dilediğin köşeden dilediğin köşeden tabana dikme indir, tabanı ikiye böler, tepesi her zaman açıortaydır. otuz, otuz. Dilediğin köşeden tabana bir dikme indir, tabanı ikiye böler, tepesi açıortaydır diyoruz. O halde eşkenar üçgendeki bütün dikmelerin uzunluğu birbirine eşittir. A H B D eşit, o da C E eşittir. Bunlar hem yüksekliktir, hem açı ortaydır, hem de kenar ortaydır. Yükseklik, açı ortay, kenar ortay hepsi de birbirine eşittir. İşin özü şu: bütün dikmelerin uzunlukları birbirine eşittir. Evet, geldik buraya. Eşkenar üçgen her bir iç açısı altmış derece. Yazdıktan sonra yüz yirmi derece vermiş, bütünleri altmış derece olmalı. altmış, altmış, E de altmış. O halde oluşan B E D üçgeni eşkenar üçgen. Her bir kenar uzunluğu o halde üç olmalı. Peki A B C üçgen neydi? Eşkenardı. O halde on ise A B, A C de on santimetre olmuş olur. Değerli gençler, bakın üçgenimiz eşkenar üçgen. O halde A açısı, C açısı ve B açısını hemen altmış derece yapıştır. altmış, doksan, otuz dereceyi gör. otuzun karşısı hipotenüsün yarısı olduğuna göre otuzun karşısı dört, doksanın karşısı sekiz. O halde bir kenar uzunluğumuz on santimetre. Bir kenarı on santimetre ise x'imiz o zaman altı santimetre olmuş olur. iki bin on yılında gelmiş bir lisans yerleştirme sınavı. Zor gibi görünen çok basit bir soru. Üçgenimiz eşkenar üçgen. F açısı altmış. Hangi üçgen? F D C üçgeni. D açısı altmış, C açısı altmış. altmış, doksan, o halde bu açımız otuz. doksanın karşısı olan hipotenüs kenarımız bakınız yirmi. otuzun karşısı hipotenüsün yarısı. yirmi ise yarısı on. Peki arkadaşım bu üçgen eşkenar mıydı? Evet. O halde D C kenarı on altı ise C F de on altı olur ki F A'ya kaç kalır? altı kalmış olur.
Dolayısıyla soruda neyi sormuş? F A altı bölü A C, o da on. altı bölü on sadeleştirirsek ikiye bölersem üç bölü beş cevabını elde etmiş oluruz. Evet, geldik diğer soruya. Yine güzel bir soru. A B C üçgenimiz eşkenar üçgen. sekiz var, yedi var. Bizden x'i soruyor. Arkadaşım bu açımız altmış derece. Bu açımız altmış derece. Eşkenar üçgense tepeden tabana indirilen dikme tabanı ne yapardı? İki eş parçaya bölerdi. İki eş parçaya böler. Ve altmış, doksan, otuz üçgenlerimiz oluşacak. otuzun karşısı hipotenüsün yarısı iken altmışın karşısı hipotenüsün yarısının kök üç katı. Taradığım yerde artık yapmam gereken tek şey Pisagor bağıntısı. N kare artı dört kök üçün karesi eşittir yedinin karesi. N kare eşittir bir. Dolayısıyla n değerimiz bir. bir yazarsam B'den D'ye uzunluğu dört artı bir eşittir beş santimetre olmuş oldu. Değerli gençler, ikizkenar üçgen ve eşkenar üçgenin bölümünün sonuna geldik. Başka bir derste buluşmak ümidiyle hepinize iyi dersler, iyi günler, başarılar diliyoruz.